Şimdi öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi 7 günden bu yana maalesef Muğla'da canımız yanıyor. Son 2 günde de Menteşe'de yangınlar hiç istemediğimiz şekilde seyretmeye başladı. Dün itibariyle Muratlar'da yangın vardı. Bugün itibariyle o büyük ölçüde kontrol altına alındı. Orada bir sıkıntı yok. En büyük sıkıntımız şu anda gündüz de Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber gittiğimiz Kavaklıdere Menteşe bölgesindeki yangın üst tarafta devam ediyordu. Ne yazık ki Gölçukur'dan da aşarak şu anda bulunduğumuz Kozağaç Köyü'nden de sizin de gördüğünüz gibi Kozağaç Köyü'ne doğru gelmeye başladı. Bizler gerekli tedbirler şu anda almaktayız. Kozağaç Köyümüzün etrafında da iş makineleri şu anda çalışıyor. Belediye ekiplerimiz de buradalar. Benim sizlerden ricam biraz sakin olalım. Daha oldukça mesafesi var. Kaymakamlığın verdiği bilgiye göre de Yumatlı, Bayır Yumatlı'daki küçükbaş hayvanlarımız büyükşehirimize ait Bayır'daki hayvan pazarına tahliyesi yapıldı. Şu anda Şenyayla bölgesinde yine hayvanların tahliyesi yapılıyor. Onun dışında şu anda Kozağaç'ta da yangın karşıda gözükse de herhangi bir sıkıntı yok. Sadece gece olması nedeniyle hiçbir müdahale yapılamıyor. Artık her tarafta yangın olduğu için orman personelimizi de çok göremiyoruz. Onlar da haklı. Nerede hangi yangını müdahale edeceklerini bilemiyorlar. Ama içiniz rahat olsun. Yani biz şu anda gerekli tedbirler alınıyor. Kozağaç Köyü'nün etrafı da gerekli bantlar açılmakta. Ben bu günleri de atlatacağımızı düşünüyorum. Bu gece bu şekilde atlatılacak. Biz sizlerden ricamız gerek köylerde oturanlar, gerekse Muğla merkezde olanlar hayatta olacağız, uyanık olacağız. Mümkün olduğu kadar etrafımızın etrafında ufak çalı çırpı varsa bunları temizleyeceğiz. Bizler Kızıldağ olsun, yukarıdaki düzen mevki olsun, o bölgede ekiplerimizle beraber zaten gerekli temizliği ve bakımı yapmaktayız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Osman Başkanım, buyurun.
Evet sevgili hemşerilerim, hepimize geçmiş olsun. İnşallah bunu da geçireceğiz. Fakat şu anda gerçekten bütün Muğla genelinde, Seydikemer'de, Köyceğiz'de, Muratlar'da yandı. Şu anda sanki soğutulmuş gibi görünüyor. Ama Kavaklıdere bölümünde oluşan yangın yeteri kadar gündüz saatlerinde etkin bir mücadele yapılıp söndürülemediği ve durdurulamadığı için şimdi geceleyin Kozağacımızdayız.
Kozağaç'ın tepelerinde buraya doğru inme ihtimali var mı? Var. Rüzgarın durumuna bağlı. Aşağıda yapılacak olan bir takım temizlik hareketleri, ağaçların kesilmesi, bant oluşturulması ile ilgili Kozağaçlı hemşerilerimiz, belediyenin ekipleri, herkes hazır vaziyette bekliyor. Jeneratörle beraber kesimler yapılacak ve bir bant oluşturulmaya çalışılacak. Ama belki de bizi dinleyen Kozağaçlılarımıza da söylemek istiyorum. Menteşe'deki yaşayan hemşerilerimize de söylemek istiyorum. Belki de belli saatten sonra boşaltma kararı çıkabilir. Buna göre hazırlıklı olmamız lazım. İlle boşaltılacak demiyorum ama boşaltma kararı çıkabilir. O konuda muhakkak hazır olmanız gerekiyor ve hiçbir direniş göstermeden hemen boşaltmamız lazım. Sizin canlarınız bizim için çok önemli. Şu anda sabaha kadar yangının ne şekilde nereye evrileceğini hiç kimse bize söyleyemiyor. Ormandan da bize verilen bir bilgi yok. Onu da söylemem lazım. Ama biz yapılabilecek ne varsa halkımızla beraber, Kozağaç'taki hemşerilerimizle beraber yapmaya devam edeceğiz sabaha kadar. Ve inşallah yarın çok daha etkin bir mücadeleyle buralara sirayet etmemesini, meskun sahaya, evlerin olduğu yere sirayet etmemesini temin etmeye çalışacağız. Bu bilgiler çerçevesinde her şeye hazırlıklı olun ama paniğe gerek yok. Takip edin. Belli aralıklarla biz size bilgiler vereceğiz. Tahliye kararı çıkarsa hemen sosyal medyadan bilgiler vereceğiz. Mesajlar atacağız. Buna göre kendimizi hazırlayalım. Hepimiz için Allah hayırlısını yazsın inşallah. İyi akşamlar.